I've been running through the jungle, I've been crying.
Merhaba, seni biraz tanıyabilir miyiz?
Merhaba, adım Ferhat Akçal. Geçen sezon Çanakkale'de Yeni Çanspor'da oynadım. Sezon başı geldim buraya. Mersin doğumluyum. Aslen Urfalıyım. Stoper mevkinde oynuyorum.
Peki bu sezonda buradasın Denizli'de, Denizli İdman Yurdu'nda nasıl gidiyor çalışmalar, sormak istersin?
Yani sezon başından beri çok yoğun bir çalışmamız var. Şu an yavaş yavaş tek antrenmanlara düştük. Genel olarak çok iyi bir antrenman geçiriyoruz. Yani güzel bir sezon başı geçiriyoruz. Umarım yani sezona da yansır bu güzel çalışmamız. Bu şekilde.
Peki hedef nasıl olacak?
Ya hedef maç maç bakacağız. Tabii. Yani hedefimiz sezon sonu bu kupayı buraya getirmek. Ama nasip bakalım işte maç maç bakacağız. İnşallah sezon sonunda güzel bir yerde bitiririz.
I've been running through the jungle, I've been crying.